Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Hiç uzatmadan Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımızın bugün yani bir Aralık'ta paylaştığı haberle başlayalım. Türk-Rus Ortak Merkezi'nin kuruluşuna ilişkin mutabakat imzalandı. Azerbaycan ile Ermenistan arasında ateşkesin uygulanmasını gözetmek ve denetlemek amacıyla on bir Kasım'da Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar ile Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu arasında video konferans yöntemiyle mutabakat zaptı imzalandı. Türk-Rus Ortak Merkezi'nin kuruluş ve görev esaslarına ilişkin teknik detaylara yönelik görüşmeler tamamlanarak mutabakat imzalanmıştır. Merkezin en kısa sürede faaliyete geçirilmesi için gerekli çalışmalar sürdürülmektedir şeklinde bir paylaşım yapıldı. Paylaşımda dikkat ederseniz on bir Kasım'da imzalandığı belirtiliyor ama Rusya'dan bir heyet ülkemize gelmiş, daha sonra anlaşma görüşmeleri sürekli devam etmişti. Bugün itibariyle mutabakatın son haliyle tamamlandığını belirtelim. Diğer haberlere bakalım. Google gelen tepkilerin ardından Çanakkale ve İstanbul boğazlarının isimlerini Türkçe karşılığı ile değiştirdi. Yeni hallerini ve eski hallerini görmektesiniz. Fransız gazeteleri her zamanki gibi ağlamaya devam ediyor. Tehdit, Erdoğan, Türkiye her tarafta, AK Parti yönetiminde Türkiye ulusal çıkarlar sınırını aşarak çekinmeden eski imparatorluk sınırlarına doğru yöneliyor şeklinde bir haber paylaşılmış. Guatemala'ya gidiyoruz. Guatemala'da, Sololo'da Cumhurbaşkanı Alejandro Giammattei'nin istifası için protestolar devam ediyor. Bölge yoksulluk sıralamasında ülkede ilk beşin içinde, bugün bir otoyolun kapatıldığı belirtilmiş. Amerika'dan bir haber aktaralım. A B D donanmasına bağlı U S S Richard amfibi gemisi emekliye ayrıldı. Daha doğrusu hurdaya ayrıldığını söyleyelim. Geçen aylarda bu gemi bilindiği üzere yanmıştı. Onun da haberini yapmıştık. Dünyanın en büyük bu sınıftaki gemisi olduğunu da belirtelim. Bununla ilgili şunu da söyleyelim. Gemi kırk bir bin ton tam yüklü ağırlığa sahip. Yani darasından bahsetmiyoruz. Yaklaşık maliyeti bir buçuk milyar dolar. A B D donanmasında sekiz adet bu sınıfta gemi bulunuyor. Hurdaya ayırma ile yedi adet aktif geminin kaldığını söyleyelim. Mali'ye gidiyoruz. Daha önce Mali ile ilgili çok sayıda video yaptık. Burada Rusya'nın etkisinden bahsetmiştik. Fransa'dan yapılan habere göre Fransa, Mali'de Türkiye-Rusya işbirliği ile darbe yapıldığını düşünüyor. Mali'deki hükümetin Fransa'nın bilgisi olmadan değiştiği ve yeni askeri hükümetin görüştüğü ilk diplomatlar arasında Türk ve Rus Büyükelçiliğinin temsilcileri olduğu gerçeğini kabul etmek istemedi şeklinde bir haber paylaşılmış ki şunu söyleyelim, Rusya'nın gerçekten orada bir etkisi var. Orada bulunan Sadio Kamara Rusya'dan geldi, ardından darbe gerçekleşti. Bunu çok uzunca anlatmıştık. Dediğimiz gibi Ayrıca ülkemiz darbeyi kınayan ilk ülke olmuştu. Ayrıca Mali halkı Rus bayraklarıyla çok sayıda gösteri yapmıştı. Açıkçası bu da akıllanmadıklarını gösteriyor. Fransa gidiyor, Rusya geliyor, ne fark eder diyoruz. Yine Rus Barışı Koruma Kıtası'nın askerleri durumu günün her saati izliyor ve barışın uygulanmasını kontrol ediyor şeklinde Rusya hükümetine bağlı resmi bir hesaptan bir dakikalık video paylaşılmış. Dediğimiz gibi sözde barış gücü. Afrika'nın incisi Libya'ya gidiyoruz. Bugün Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa ile Tunus heyeti arasında İçişleri Bakanlığı'nın mesleki güvenliğini tesis etme, çalışmaları geliştirme ve güvenlik işbirliğini arttırmak için bir dizi anlaşma imzalandığı duyuruldu. Yine Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti bünyesindeki resmi Libya Ordusu Sözcüsü Albay Muhammed Kanunu, Hafter'in ateşkes anlaşmasını ihlal etmesine karşı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun sessiz kalmasına şaşırdığını söyledi. Bilindiği gibi Libya'da Vatiya üssüne çok büyük bir hareketlilik yaşanıyor. Her gün en az üç uçak oraya gidiyor. Dolayısıyla ben de bir barış olacağına inanmıyorum. İnşallah diyoruz operasyon yapılır. Yine Libya'dan bir diğer haberimiz, Fransa'nın Libya'da petrol anlaşmalarının garanti edilmesi karşılığında Hafter ile anlaşma imzaladığı ortaya çıktı şeklinde bir haber paylaşılmış. Hafter'in Libya petrolünü Fransa'ya verdiği bildirildi. Fransa'nın Rusya ve Türkiye karşıtlığının ana nedeni petrol gelirini kaybedecek olmasıdır şeklinde de eklenmiş ki bilindiği gibi aslında bölgedeki petrolün çoğu İtalya'ya gidiyor. O bölgelerde Mısır dahil Eni firması adeta orayı sömürmüş durumda. Ülkemizden bir haber aktaralım. dört yüz yirmi üç kilometrelik Konya, Karaman, Mersin, Adana hızlı tren projesinin yüz iki kilometrelik Konya, Karaman kesimindeki sinyalizasyon yapım çalışmalarının tamamlandığı bildirilmiş. Tamamlandığında Mersin, Tarsus, Adana illerini otuz dakika ile birbirine bağlayacak olan hızlı tren hattı çalışmaları devam ediyor. Hat iki yük hattı, iki hızlı tren hattı olmak üzere toplam dört hat ile Gaziantep, Osmaniye, Adana hızlı tren hattına bağlanacak. Bir diğer gelişmemiz Güney Kıbrıs Akrotiri İngiliz hava üssünden U iki S yüksek irtifa casus uçağı az önce kalkış yaparak Ruslar tarafından izlenmeye alındı. Buna ilişkin Rus medyasından bir radar görüntüsü paylaşılmış. Görev yerinin Libya olduğu şu an itibariyle görülmekte. Yine bir diğer gelişme, İngilizlerin gemisi uzun süre sonra Cebeli Tarık Körfezi'nde görüldü. Bilindiği gibi İspanya ile İngiltere arasında sorunlar yaşanıyor. Yine Cezayir Meclis Başkanı'ndan Birleşik Arap Emirlikleri'nin Batı Sahra'da konsolosluk açmasına büyük tepki geldiğini söyleyelim.
Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO Büyükelçisi Hutchinson'dan açıklamalar geldi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz ile Karabağ'daki davranışları ve S dört yüz satın alması sorunludur. Özellikle S dört yüz nedeniyle endişeliyiz. NATO'da Rus yapımı hava savunma sistemleri kullanma fikri sınırların dışında. Umarız Türkiye bu sistemi aktif hale getirmeden önce sonuçların ne olacağını anlar. Umarız Türkiye Ankara'ya Rus yapımı hava savunma sistemi yerleştirme yanlışından döner. Türkiye'nin bir kez daha geçmişte olduğu harika müttefik olmasını istiyoruz şeklinde saçmalamaya devam etti. İlla onların dediğini yapmamızı istiyorlar. Evet dostlar, tren videosuyla sizlere veda ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.